Herkese merhaba. Konumuz aile içi şiddetin kadın ve çocukların ruh sağlığına etkileri. Özet. Şiddet, insan yaşamında sıklıkla ve her alanında görülebilen bir olgudur. Bu olgu dünyada gittikçe büyüyen bir problem haline gelmiştir. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz doksan altı yılında şiddeti birinin kendisine, karşısındaki kişiye, gruba ya da topluma karşı yaralanma, ölüm, psikolojik zarar veya kayıpla sonuçlanan ya da sonuçlanması muhtemel olan fiziksel güç ya da zorlama uygulaması veya tehdidinde bulunması olarak tanımlanmıştır. Şiddet, toplum ve bireyler üzerindeki olumsuz etkileri sebebiyle psikologlar, psikiyatristler ve birçok otorite tarafından araştırılma yapılan ve çözüm aranan bir konudur. Aile içi şiddet, aile içindeki bir kişinin bedeninin, hayatının, psikolojik bütünlüğünün ya da özgürlüğünün güç kullanarak ya da zorlanarak tehlikeye atılmasıdır. Bu çalışmada aile içi şiddetin kadın ve çocukların ruh sağlığına etkileri derlenmiştir. Akademisyenler ve toplum araştırmacıları şiddet olaylarını araştırmış ve birçok öğeden kaynaklanabileceğini yaptıkları araştırmalar ile kanıtlamışlardır. Aile içi şiddetten koruyucu önlemler ve mevzuat düzenlemesi. Kanunun amacı. Kanunun birinci maddesinin amacı, şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı, ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesidir. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası anlaşmalar. İstanbul Sözleşmesi, Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi, Kadınlara Yönelik Şiddet ve Aile İçi Şiddetin Önlenmesi ve Bunlarla Mücadele İlişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi. Şiddetin Önlenmesi ve İzlenmesi Merkezleri. Bu merkezler, şiddet mağduru kadın ve çocuklara destek sağlamak amacıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak iki bin on iki yılında faaliyete geçmiş olan birimlerdir. Kadına Yönelik Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi. bir Mart bin dokuz yüz seksende üye ülkelerin imzasına açılmıştır. Bu sözleşmenin önemi, kadına kendini ifade etmesi için gerekli olan sosyal, ekonomik, siyasi haklarını bir belgede toplayan bir sözleşme olması sebebiyle önemli bir belge olma özelliğine sahiptir. Şiddetin aile bireyleri arasındaki ilişkilere etkisi.
Aile üyeleri, aile içi şiddetin hem faili hem de kurbanı olabilmektedir. Karşılıklı şiddette cinsiyet farklılıkları yoktur. Ancak kadınların yalnızca mağdur olma olasılığı daha yüksek ve erkeklere kıyasla şiddet bildirme olasılığı daha düşüktür. Bulgular, aile içi şiddetin işlenmesinin daha çok birikmiş öfke, hayal kırıklığı ve güvensizliğe tepki olarak ortaya çıktığını göstermektedir. Aile içi şiddetin en yaygın olumsuz etkilerinin aile ve çift ilişkisindeki işlev bozuklukları, mali sıkıntıları, birlikte ortaya çıkan psikopatolojileri ve aile çatışmalarını içerdiğini göstermektedir. Bireyler birincil olarak kişisel, ikincil boyutta ise kişiler arası sıkıntı şeklinde etkilenirler. Şiddeti oluşturan kişi, aile içi ve yakın ilişkilerinde önemli işlev bozukluğu ve memnuniyetsizlik göstermektedir. Şiddeti uygulayan kişi çoğunlukla kurbanlarından üstün olduklarına inanırlar. Şiddeti etkileyen faktörler. Çevresel stres faktörlerinin aile içi şiddete rol oynadığını gözlemleyebiliriz. Bireyler arası dinamikler de aile içi şiddeti etkileyen faktörlerdendir. Belki de aile içi şiddeti etkileyen en büyük faktör olarak gösterebileceğimiz istismarı, bir diğer deyişle şiddeti uygulayan kişi ve kişilerin özgeçmişlerinde yaşanmış şiddet olgularını bulunmasıdır. Alkol veya madde bağımlılığı bulunması ile tanımlanmış kişilik bozuklukları ya da psikiyatrik hastalığı bulunan kişilerde aile içi şiddet ihtimali daha kuvvetlidir. Aile içi şiddetin kadınlar üzerindeki etkisi. İlk olarak kadına yönelik menfi tutum, kadının yaratılışından eksik bir varlık olduğu, erkeğin himayesine ihtiyaç duyduğu, himaye edenin de her türlü hakka sahip olduğuna dair ataerkil kanaate dayalı olarak şiddet konusu ele alınmıştır. Aile içinde şiddete uğrayan kadınların genellikle şok ve inkar dönemlerini atlattıktan sonra şiddete şiddetle karşılık verme ve sonrasında depresyon ve kendini suçlama eğilimi gösterdikleri görülmektedir. Şiddetin daha uzun süreli olduğu durumlarda ise sıklıkla güvensizlik, kontrol kaybı hissi, suçluluk düşünceleri, öz saygıda düşme, umutsuzluk ve çaresizlik hisleri sıklıkla görülür. Aile içi şiddetin çocuk üzerindeki etkileri. Fiziksel şiddetin çocuk üzerindeki etkileri. Şiddet olgularına maruz kalan çocuklar genel muayene ile tespit edilebilmektedir. Bu olguların sonucu olarak çocuklarda morluklar, yanıklar ve kırıklar gibi semptomlar görülmektedir. Fiziksel şiddet sonucu çocuklarda toplum ve sosyal adaptasyon sorunları görülür.
Genelde fiziksel şiddet sonucu çocuklar içine kapanık, sessiz, uysal, toplum içerisinde uyumsuz, çekimser, utangaç, korkmuş ve güvensiz bir izlenim oluştururlar. Duygusal şiddetin çocuk üzerindeki etkileri. Duygusal şiddete maruz kalan çocuklarda eğitim başarısı, sosyal faaliyetlerde gerileme gibi davranışlar oluşmaktadır. Duygusal şiddet, fiziksel şiddete kıyasla daha derin ve iyileşmesi uzun süren yaralar açmaktadır. Sözel şiddetin çocuk üzerindeki etkileri. Sözel şiddet, duygusal şiddetle karıştırılmakla beraber aralarında bazı farklar mevcuttur. Duygusal şiddette kıyasla rencide edici sözler ve davranışların sözel olarak dikte edilmesiyle ayırt edilebilmektedir. Tedirginlik, güvensizlik, öfke, korku, depresyon, içe kapanıklık, isteksizlik ve ümitsizlik gibi birçok ruhsal probleme sebep olmaktadır. Kaynaklar. Bu derlemede katkıda bulunan yazarlarımız. Teşekkür ederiz.